Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu size şöyle güzel, etkili bir meditasyon tekniği videosu çekmeyeli. Aklımdaydı bayağıdır. Size böyle güzel gözlerle odaklanma ve içsel odaklanma tekniklerini çekmek istiyorum. Fakat öncesinde size bir mudra tekniği öğreteceğim. Bunu uygulamanızı istiyorum. Ondan sonra bu diğer söylediğimiz tekniklerin videolarını çekeceğim. Bu onlara bir geçiş olur. Öncesinde bunu hem uygulayın hem de bu diğer meditasyon teknikleri öncesinde de uygulayabilirsiniz. Çok güçlü bir teknik bu. Şimdi önce bir kere bir enerjiyi hatırlayalım. Enerji bedenimizde nasıl bir akış gösteriyor? Bedenimize nasıl giriyor? Bedenimizden nasıl çıkıyor? Önce bunu bir hatırlayalım. Tamam. Şimdi artık da bir günümüz bilim de artık bir yerlere ulaşmaya başladı. Yani insan enerjidir, enerjidir demeye başladı. Peki nedir enerji? Araştırmalar devam ediyor. Ama önemli olan sizin kendi deneyiminiz. Tamam, bunu her zaman hatırlayın. Kendi deneyiminiz. Şimdi bu beden gördüğünüz fiziksel bedenin haricinde bizim duygusal psikolojik beden dediğimiz, bir de enerji bedeni dediğimiz ve sonra farklı katmanlarla devam eden bedenlere sahip bir bedene sahibiz biz her birimiz bireysel olarak. Şimdi biz elimizdeki bu bedenler üzerinde çalışmalar yapabiliyoruz. Tamam mı? Yoga ile çalışıyorsunuz, spor yapıyorsunuz, pilates veya herhangi bir farklı spor yapabiliyorsunuz ve ne oluyor? Bedeninizde değişimler gösteriyor. Bu bedendeki değişimler sizin psikolojik ve duygusal bedeninize yansıyor. Çok küçük miktarda enerji bedeninize de yansıyor. Yani bir farkındalık gelince o enerji bedeninizde de genişlemeler, açılmalar oluyor. Bizim yaptığımız çalışmalarda direkt enerji bedeninden çalışmaya başlıyoruz biz. Enerji bedeninden çalışmaya başladığınızda da duygusal psikolojik bedeniniz, duygusal psikolojik durumlarınız bunlar rahatlamaya, dökülmeye başlıyor ve bedeninizde de gevşemeler olmaya başlıyor. Tabii birçok tekniği uygulayabilirsiniz. Yoga yapabilirsiniz. Yoga çok değerli. Teknik olarak, asanalar olarak çok değerli. Bir de yoganın kültürü çok değerli. Yani bir birlik olma halini keşfetmek adına. Ama bunu dışarıda değil, içeride keşfedeceğiz, içimizde. Tamam.
Şimdi enerji. Şimdi bizim bedenimiz enerjiyle çalışıyor. Bir videomuzda anlatmıştık. Biz enerjiyi güneş sayesinde dünya varlığını, dünyadaki yaşam varlığını sürdürüyor. Güneş enerji kaynağımız. Ayrıca güneşin varlığı bizim bireysel olarak da günlük enerji kaynağımızı, yani enerjimiz banka hesabımıza yatırıyor ve biz o günü geçirecek muazzam bir enerjiye sahip oluyoruz. Tamam. Şimdi bedenin katmanları var dedik. Enerji bedeni. Şimdi duygusal psikolojik katmanından bahsetmeyelim. Enerji katmanımızdan bahsedelim ve enerjinin bedenimize nasıl girdiğini anlayalım. Şimdi bedenin içerisinde vayu dediğimiz, rüzgar ismini verdiğimiz çeşitli enerjiler vardır. Yani bu bedenin fonksiyon, fiziksel olarak fonksiyon göstermesini sağlayan bazı rüzgar ismini verdiğimiz vayular vardır. Tamam. İşte samana vayu, apana vayu, udana vayu, prana vayu gibi vayular vardır. Şimdi prana dediğimiz bizim zaten nefesle aldığımız rüzgar enerjisi. Tamam. Samana ateş enerjisi. Bu şekilde katmanları olan ve 5 farklı, daha doğrusu çok daha fazlası var. Fakat biz 5 tanesine hakimiz ve bu 5 tanesi üzerinden ilerleyebiliyoruz. Daha doğrusu bunlar ana <clears throat> pardon, bunlar ana enerjiler. Şimdi biz prana enerjisinden bahsedelim. Bizim burada asıl ihtiyacımız olan, yapacağımız çalışma için gerekli olan bu prana enerjisi. Prana enerjisini biz nefesle içeri alıyoruz ve nefesle boş havayı dışarı veriyoruz. Tamam? Prana enerjisini alıyoruz ve boş bir şekilde dışarı veriyoruz. Siz buna giderseniz oksijen alıyorsun, karbondioksit veriyorsun diyecektir bilim. Fakat biz şimdi farklı bir pencereden bakıyoruz buna. Tamam? Enerji penceresinden, enerji katmanımızdan bakıyoruz. Prana enerjisini alıyoruz, boş havayı geri veriyoruz. Tamam? Yani ne oluyor? Biz her nefes aldığımızda iç bedene bir yaşam enerjisi vermiş oluyoruz. Tamam. Onun için nefes teknikleri çok önemlidir. Nefes teknikleri videomuza da göz atın. Tamam. Orada size çok değerli nefes teknikleri verdim. Orada hem nefes tekniğini uyguluyorsunuz hem de odaklanmayı birlikte uyguluyorsunuz. Çok etkilidir ve çok da basittir. Uygulaması çok kolaydır. Ama şimdi size öğreteceğim şey, yani teknik olarak uygulaması kolaydır fakat daha zorlu bir metottur. Tamam? Yani sizi sıkıştıran, içinizden çıkma isteyen bir hissiyat getiren bir metottur. Bu sebeple çok büyük anksiyeteleriniz veya çok büyük stresleriniz, depresyonlarınız varsa belki bu metodu çok yoğun bir şekilde uygulamaya çalışmazsanız tedbirli olmanızı rica ederim. Tamam, daha kendinizi iyi, sağlıklı ve açılıma müsait hissediyorsanız o zaman bunu uygulayın. Daha etkili olacaktır.
Evet, şimdi biz prana enerjisini alıyoruz, bedenimize yaşamı getiriyoruz ve bu enerji bizim nefesimizle giriyor dedik. Tamam. Bir de enerji aynı şekilde enerjini ve aynı şekilde çıkıyor. Ve enerji aynı zamanda bizim ellerimizden bedenimize girer, ayak tabanlarımızdan girer ve çıkar aynı şekilde. Gözlerimizden girer ve çıkar. Kulaklarımızdan, burnumuzdan, yani ağzımızdan nefes olarak. Bu açık deliklerimizden, özellikle yüzümüzden yani enerjinin çok büyük bir bölümü girer ve çıkar. Ve biz şimdi yapacağımız teknikte bu enerjiyi içimizde absorbe edeceğiz. Tamam mı? Amacımız bu. Şimdi enerji bu kanallardan giriyor çıkıyor. Kendinize dikkat ederseniz mesela bir yerde otururken bir yerden biri geçtiğinde kafanızı döndürüp bakma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ya da gözleriniz gidebilir. İşte orada hep enerjiniz bir yere akıyordur sizin. Hep akıyordur. Bu bakmayın değil, bakın tabii ki. Fakat enerjinin ne olduğunu anlarsanız o akma gerçekleşmez. Akma gerçekleşmezse de o bağlar, bağımlılıklar, bunları kurmazsınız. Yani siz kendi kendinizde kalırsınız. Burada kalırsınız. Yani olması gereken bu. Sizin burada kalmanız lazım. Siz o zaman güçlüsünüz, o zaman varsınız, varlığınızın farkındasınız ve o zaman gerçekten de etrafınıza yardımcı olabilirsiniz. Aksi halde mümkün değil. Aksi halde siz hep bir akma halindesiniz. Ve bu ne olduğunuzu, kim olduğunuzu anlamanızın önünde çok büyük bir engeldir. Sürekli dışarı akma haliniz var ve bunun sebeplerini bilmiyorsunuz. Bunlar işte farklı sebeplerden olabilir. Bir renk seviyorsunuzdur, o rengi gördüğünüzde oraya gidiyordur. Yani işte hoşlandığınız şeyler vardır, hoşlandığınız şeylere hemen akma eğilimi gerçekleştirirsiniz. Bunun karşılığında da hoşlanmadığınız şeyler vardır. Onlara karşı da kapama eylemi gerçekleştirirsiniz. Yani bunların ikisi de sizi sizden alıp götüren şeylerdir. Önemli olan burada merkezlenmek. Bu enerjilerin hepsini burada toplayıp kristalize olmak. Tamam mı? Konsantrasyon ve odaklanma ondan sonra gelir. Bu kristalizasyon durumu gerçekleşmeden içeride, bu merkezlenme gerçekleşmeden odaklanma ve konsantrasyon gerçekleşmez. Meditasyon zaten gerçekleşemez. Yani sizde bir kristalizasyon gerçekleşmiyorsa meditasyon gerçekleşemez. Tamam mı? Evet, şimdi geçelim tekniğimize. Buna sanıyorum Shanmukhi Mudra diyorlar. Yoni Mudra da diyenler var. Yoni Mudra konusunda emin değilim. Yazıtlarına bakmam lazım. Ama Shanmukhi Mudra ismi var. Shanmukhi Mudra olarak rahatlıkla bulabilirsiniz. Daha fazla teknik bilgiye ihtiyaç duyarsanız. Size göstereceğim ama çok, yani burada önemli olan sizin kendi deneyimleriniz, tecrübeniz. Uygulamaya çalışın ve uygulayın. Kendiniz göreceksiniz zaten. Şimdi burada ana amacımız, biz enerjiyi absorbe etmek istiyoruz içimizde. Kristalizasyon istiyoruz ya. Şimdi bunun içinde yüzümüzdeki enerjinin girdiği ve çıktığı yerleri kapatıyoruz. Tamam. Şöyle yapacağız. Kulaklarımızı kapayacağız. Baş parmaklarımızla kulaklarımızı kapayacağız.
Sonra işaret parmaklarımızla gözlerimizi kapayacağız. Şöyle iki parmağınızla da yapabilirsiniz. Tek parmak, yani bu tamamen sizin elinizin ve yüz şeklinizin nasıl rahat olduğunuza bakın. Burada ana amacımız kulaklar, gözler, burun ve ağzı kapamak. Ben şimdi size bir göstereyim önce ben nasıl yapıyorum. Tamam, gözleri kapadım, burnu kapadım. Dudaklar zaten kapalı ama bir hatırlatı, anımsatıcı olarak belki bu iki parmağınızla ya da belki bu serçe parmaklarınızla dudaklarınızı kapayabilirsiniz. Tamam, tamamen dediğim gibi el yapınız, yüz yapınız ve nasıl rahat ettiğinizle alakalı. Yani son tahlilde arkadaşlar kulaklarımızı kapıyoruz. Sıkı bir şekilde gözlerimizi kapıyoruz. Parmaklarımızla çok hafif bir şekilde bastırabilirsiniz. O çünkü normal gözlerinizi kapadığınızda hala bir ışık alır. Fakat parmaklarla kapayıp biraz bastırdığınızda rahatsız etmeyecek şekilde orada o ışığı tamamen kesmiş olursunuz. Enerji akışını iyice hiçbir yerden sızmayacak şekilde içeri doğru yönlendirmiş oluruz. Tamam. Burnumuzu kapıyoruz ve dudaklarımızı kapıyoruz. Zaten dudaklarımızı kapıyoruz. Anımsatıcı olarak da isterseniz serçe parmağınızı, isterseniz iki parmak, yüzük parmakları ve serçe parmağıyla şöyle sıkıştırabilirsiniz. Bu tüm yüzümüzdeki delikleri kapadığımız ve enerjinin kaçamayacağı anlamına geliyor. Tamam, enerji içeride kalacak. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey, nefesimizi sonuna kadar veriyoruz. Şöyle derin bir nefes alıyoruz. Sonuna kadar yavaşça nefesimizi veriyoruz. Olabildiğince burnumuzdan nefes alıp vermeye gayret edelim. Niye burnumuzdan nefes alıp veriyoruz? Çünkü ağzımızdan aldığımız nefesler trans nefesleridir. Bizi farklı bir şeye sürükler. Yani biri sizin üzerinizde işi bilen biri, gerçek anlamda enerji bedenini bilen biri sizin üzerinizde bir çalışma yaptığında siz ağzınızdan nefes aldırıp verdirebilir. Bu daha hızlı bir transa geçme, daha hızlı bir boşalma aracıdır. Fakat ben burada size bir teknik ve bir farkındalık. Yani sen kendi kendine bu tekniği farkındalıkla uygulayacaksın. O yüzden ağzındaki nefesi daha sonraki farklı çalışmalarda gösterebiliriz, bakabiliriz. Fakat burada ana amaç burun kanalını kullanmaktır. Çünkü burun zaten asıl nefes için vardır. Ve burun kanallarından çok daha beyne nefes çok daha farklı ve hoş bir şekilde ulaşır ve daha iyi şekilde yayılır. O yüzden burun nefesini alıyoruz. Farkındalığı daha iyi geliştiririz. Ağızdan dediğim gibi hızlı boşalmak, stres atmak veya farklı teknik çalışmalar için, transa geçmek için bunları uygulayabiliriz. Biz nefeslerimizi burundan alıyoruz, burundan veriyoruz. Nefesimizi sonuna kadar önce 3 tane derin nefes alalım. Tamam.
Sonra nefesleri sonuna kadar yavaşça, yavaşça verin nefesi. Ve sonuna kadar nefesin çıktığını hissedin. Karnınızın hafifçe içeri doğru gittiğini, bedeninizden nefesin çekilip dışarı doğru aktığını hissedin. Ne yaptık? İçimizdeki prana enerjisini, nefesle aldığımız prana enerjisini nefesi boş bir şekilde çıkardık ve kalan tüm enerji parçacıklarını nefesimizle, sonuna kadar bıraktığımız nefesimizle dışarı attık. Şimdi içimizde nefes kalmadı, prana enerjisi yok. Tabii ki yaşam devam ediyor bedende. Çünkü gerekli fonksiyonlar çalışıyor. Nefes alma döngüsü devam ediyor. Fakat biz bir anlık bir sıkıştırma yapacağız bedene. Ondan sonra nefesi iyice boşalttıktan sonra hemen bandamızı, daha doğrusu mudramızı yapıyoruz. Evet, burada sizi, yani burada ne yapıyorsunuz? Durabildiğiniz kadar duruyorsunuz. Tamam, içeriden bir şey sizi zorlayacak. Yani çünkü içeride nefes yok. Ayrıca enerji kanallarını da kapadınız. Ya başka bir yerden de enerji girip çıkmıyor. Yani çok ciddi bir şekilde sıkıştırdınız. Tamam mı? Ne oldu? İçeride bir an önce elinizi açmak istiyorsunuz. Bir an önce nefes almak istiyorsunuz. Biraz zaman verin kendinize. Kendinize deyin ki biraz daha, biraz daha, biraz daha. Bilirsiniz tüm sporlarda da böyledir. Vücut geliştirmeciler için de böyledir. Yani bir kası geliştirmek için mesela 10 tekrar yaparsanız yorulursunuz. O sonra artık yorulduktan sonra o son 2 tekrar yaptığınızda o kas gelişim gösterir. Aynı şekilde bizim çalışmalarımızda da böyledir. Yani tuttunuz 5 saniye, 10 saniye, 11, 12 saniye tuttunuz. İyice böyle artık patlayacak noktasına geldiniz. Nefes ihtiyacınız var. Ölmezsiniz, korkmayın. 2 saniye daha tutun. Biraz daha, biraz daha. Orada bir hissiyat yaşayabilirsiniz. Artık ne olursa <laughs> sizin kendi deneyim ve tecrübenizdir. Tamam. Fakat rica ediyorum çok fantazi kurmayalım. Tamam. Yani işte hani onu gördüm, bunu gördüm, işte öyle oldu filan. Yani bunlar tecrübelerdir, deneyimlerdir, size aittir. Sizde de kalsın. Yani çok önemli değil. Tamam. Çok önemli değil. Yani bunlara odaklanmanızı istemiyorum. Odaklanmanızı istediğim şey enerji bedeniniz, kendiniz ve ne olduğunuzu anlamak üzere uyguladığınız teknikler. Bu bazı arınma teknikleri bunlar. Biraz Size bazı farkındalıklar katacak şeyler. Yani siz şimdi bu ileri seviye bir teknik. Aslında beden iyice, yani beden üzerinde farklı çalışmalar yapılıp bedenin iyice gevşemesi, rahatlaması, arınmış olması, zihnin berraklaşmış olması ve ondan sonra bu tür mudraların, banda dediğimiz içeriden, beden içinden kitlemelerimiz vardır boğazdan, muladhara'dan ve karından kitlemelerimiz vardır. Bunlarla birlikte hepsini yaptığımızda o zaman enerji bedeninde içeriden bir patlama hissederiz ve o zaman enerji bedeni açılır. O zaman farklı bir şey olur. Tamam. Şimdi bu aşamaya gelmeden önce de bu tekniklerin aslında ne kadar güçlü teknikler olduğunu size göstermek istiyoruz. Ama dediğim gibi biraz aslında ileri bir aşama teknik. Fakat yapabilirsin, deneyebilirsin. Kendin bunu görebilirsin. Ve odaklanma, konsantrasyon, yani özellikle gözle odaklanma tekniklerinden önce bunu uygulaman çok iyi olur. Çünkü farklı bir algıya getirir bedenini. Yani farklı bir anda farklı bir hissiyat, sessizlik halini deneyimlersin. Ondan sonra konsantrasyon çalışmalarımızı yapabiliriz. Bunu deneyin arkadaşlar. Tamam. Bunu deneyin. Bir sorunuz olursa takıldığınız bir yer yazın. Böyle bir anlattık ama yine de kafanızda sorular olabilir. Sizden ricam çok takılmayın. Yani hani parmağımı öyle mi koyacağım, böyle mi? Ana amacı anlamanız önemli. Surattaki delikleri kapıyorsunuz. Enerjinin girdiği delikleri kapıyorsunuz. Tamam. Nasıl olduğunun, nasıl tuttuğunuzun önemi yok. Yani böyle tutabiliyorsunuz, öyle tutun. Yani çok önemli değil. Ama pardon. Ama biz teknik olarak böyle tutmak, bu şekilde olması en kolay teknik. Tamam. Şimdi enerji bizim bedenimizden, ellerden giriyor çıkıyor dedik. Şimdi siz bu tekniği uyguladığınızda henüz enerjinin ne olduğunu bilmiyorsanız o zaman burada yaşayacağınız hissiyata ve ondan sonra da konsantrasyon ve meditasyon tekniklerini uygulamaya devam edin. Bir kere bir farkındalığınız olsun. Yani siz bir kere gerçek anlamda elinizde buradan enerji giriyor çıkıyor dedik ya. Önce bunu bir fark edin. Yani elinizdeki enerjiyi fark edin. Sonra bedeninizdeki, yani çakralar üzerindeki enerji bölgelerini ve bu enerjilerin anlamlarını fark edin. Tamam mı? Bunlar kitaptan okumayla olmuyor. Yani biz bugün burada tanışıyoruz bir sürü insanlarla. Herkes her şeyi biliyor. Ama bu öyle bir şey değil. Bilmek başka, bilme hali başka. Tamam mı? Okursun kitaptan biliyorum dersin. Bugün dünyanın hali o. Herkes her şeyi biliyor. Hayır, hayır. Sen bilme haline geçeceksin. Bilme hali içinde kendin bunu deneyimleyeceksin. Yani sen kalp çakrandan Eline enerji göndereceksin. O zaman elin sevgi enerjisiyle dolmuş olacak. Birine dokunduğunda ona farklı bir titreşim göndermiş olacaksın. Sen sakral çakrandan aynı şekilde enerjiyi eline gönderdiğinde, elinde yoğunlaşan enerji de birine dokunduğunda onda farklı bir coşku hali oluşacak. Ve aynı şekilde boğaz çakrası için geçerli, üçüncü göz çakrası için geçerli. Yani sen konsantrasyonu, odaklanmayı nereye getirip, enerjiyi nerede toplayıp, enerji demin söylediğimiz vayular, o rüzgarlar, merkezlenme, kristalizasyon. Yani sen bedenin dışındaki tüm enerjileri, bedenin dışında derken aslında hepsi zaten senin kendi beden ve auranın içerisinde. Onların hepsini kristalize edip bir güç topu haline getirip onu yönlendiriyorsun. Tamam. Ama bunu böyle fantastik bir şekilde yapmıyorsun. Bunu bir bilme haliyle yapıyorsun. Kendinize zaman verin. Tamam. Eğer bu çalışmaları yapıyorsanız bu olur. Olmaz diye bir şey yok. Bu olur ve bunun olması da bir şey değildir. Tamam. Yani suyun üzerinde yürümek mucize gelmemeli size. Ama insan olmak bir mucize. Yani bunu idrak etmenizi istiyoruz. Bu çalışmalar size küçük kapılar açacak. Çünkü bu çalışmadan bir şey beklemeyin. Yani ben sevgiyi elime gönderip insanlara dokunup onları böyle tir tir titreteyim. Yani böyle amaçlarınız olmasın, tamam mı? Yani böyle amaçlarınız olmasın. Böyle amaçlarla çıktığınız yolculuklarda çok sert düşersiniz. Çok sert düşersiniz. Ve ondan sonra kolay kolay da kendinizi toparlayamazsınız. Siz bu teknikleri uygulayın arkadaşlar. Bu tekniklerin hepsinin size faydası var. Fakat hiçbir yerde takılı kalmanızı istemiyorum. Siz bir kere farkındalık yolculuğunda olacaksınız. Tamam. Özellikle benimle çalışan, benimle birlikte yürümek isteyen arkadaşlar bu yolculukta olacak. Ben hiçbirinize burada bir mucize yaratacak bir teknik veya bu teknikten bir mucize yaratılmasını ümit etmenizi falan istemiyorum. Evet, bunlar var, oluyor bu mucizeler. Bunların hepsi gerçek. Fakat asıl mucizeyi kaçırmayın. Asıl mucizeyi kaçırmayın. Tamam. Asıl mucize burada. Şimdi ellere biz bu enerjileri gönderebiliyoruz. Ellere bu enerjileri gönderdiğimizde belki izlemişsinizdir. Nasıl yemeli, nasıl beslenmeli ile ilgili bir video yapmıştık. Orada söylemiştim size. O zaman yemeğinizin enerjisini değiştiriyorsunuz. Zaten artık biraz daha ileri seviye bir şekilde bunu fark etmeye başladığınızda dokunmanıza da gerek kalmıyor. Kendi enerji bedeninizin içerisine onu çekiyorsunuz ve orada hemen dönüşmeye başlıyor. İçeri gelen biri olduğu zaman dokunmanıza da gerek yok. Hemen zaten sizin enerjinizden farkındalıklı bir şekilde etkileniyor. Yani sizin farkındalığınız. Karşıdaki bunu fark ediyor, etmiyor ama hemen ona göre bir düzene geçiyor. Yani çünkü bu zihinle yapılan bir şey değil ki. Yani sizin bir sürü fonksiyonunuz var bir bedende, bir sürü enerji fonksiyonu var, bedenin kendisi var, psikolojik fonksiyonu var, duygusal fonksiyonu var. Siz bunların hepsini kristalize etmişsiniz ve karşınızda gelen biri hemen kendi bedenindeki farkında bile olmadan kendi bedenindeki tüm fonksiyonlar bir düzene giriyor. Ona göre bir düzene giriyor.
Tamam, bu düzeni siz kendinize getireceksiniz. Farkındalıkla. Hepinizin içinde bu güç var arkadaşlar. Şimdi dünyadaki yetenekleriniz farklı olabilir. Hepinizin yeteneği farklı. Hepinizin formları farklı. Öyle değil mi? Fakat hepinizin içsel gücü aynı. Yani ben neyi bilebiliyorsam, yapabiliyorsam sen aynısını bilebiliyorsun, yapabiliyorsun. Burada oturan işte o yani Allah, ruh, yaradan artık her nasıl inanıyor veya biliyorsanız burada oturan şey hepimizde aynı. Tamam mı arkadaşlar? Hepimizde aynı. Hiç kimse de farklı değil. Eşitlik de buradan geliyor. Yani hani eşitlik kavramını da düşünürsek insanların birbirine eşit olması nasıl olabilir? İnsanı bırakın, hayvanı, bitkisi, toprağı, her zerre birbirine eşittir. Çünkü hepsinin merkezinde oturan güç aynı güçtür. Tamam? İşte ruh, Allah, artık her ne diyeceksiniz. Tamam, tabii ki bu aynı zamanda buradadır, aynı zamanda bunun ötesindedir gibi şeyler var, bilgiler. Fakat bu sizin henüz bildiğiniz bir şey değil. Dolayısıyla bilmediğiniz bir şey. Yani işte o öyle ismi verip, işte Allah, ruh diye ismi verip, işte yaradan, yaratılış diye ismi verip havada bırakmayın. Yani bakın bakalım nasıl işliyor bu mekanizmalar. Bakın bakalım. Tamam. Ondan sonra bilmediğiniz bir konuya yaklaşırsınız. Yaklaştığınız zaman da o konuyu öğrenirsiniz. Çok fazla zihninizi besliyorsunuz. Çok fazla besliyorsunuz fakat yeteri kadar teknik yapmıyorsunuz. Teknik uygulamıyorsunuz. Tamam. Ne dedik? Motivasyon, eğitim, uygulama, idrak. Tamam arkadaşlar, yolculuk böyle. Yani bunun başka bir yolu yok. Ama sen tabii ki kendinin farkındaysan, farkındalıklı bir durumdaysan, nerede olduğunu biliyorsan ne ala. Başımızın üzerinde. Fakat nerede olduğunu bilmiyorsan, arayışın devam ediyorsa, yani gözler, kulaklar böyleyse o zaman bunları hatırlayacaksın. Motivasyon, eğitim, uygulama, idrak. Tamam mı? Şimdi çok uzun süre uygulama yapıp hiçbir şey elde edemeyenler. Yani ben veriyorum bazen 21 günlük teknikler, 21 gün yapıyor, hiçbir şey olmuyor. Yani olmaz tabii ki. Nasıl olacak? Çünkü sen henüz o tekniği uygulamak üzere o merkezlenmeyi gerçekleştirmedin. Bir kere ve bıraktın. Motivasyon da yok. Yani 21. gün bıraktın. Biz senelerdir yapıyoruz ve her seferinde de farklı açılımlar ve farklı şeyler oluyor. Artık hayatımızın içerisine entegre ettik bunu. Şimdi bakın, böyle şunu yapmayın, bunu yapmayın demek de olmuyor. Siz bunu fark ettiğiniz zaman neyi yapıp neyi yapmamanız gerektiğini en iyi şekilde biliyorsunuz zaten. O zaman dışarıdan birinin size bir şey söylediği bir şeyin de sizin için önemi kalmıyor. Siz içeriden biliyorsunuz. Ya içeriden bilmekten daha etkili bir şey var mı? İçeriden biliyorsunuz.
Evet. Şimdi dönelim biz mudramıza. Bu mudrayı uyguluyoruz. Tamam. Anlaşıldığını düşünüyorum. Ümit ediyorum diyeceğim. Yani anlaşılmıştır. Güzel bir şekilde anlattık. Anlaşılmadıysa soracaksınız, cevaplayacağız. Bunu uygulayacaksınız. Ve ondan sonra göreceksiniz ki kendiniz bu farkındalığı yakalayacaksınız. Yani güçlü bir tekniktir. Ondan sonra da size ileride dediğim gibi gözle odaklanma ve içsel odaklanma tekniklerini anlatacağım. Ama bu tekniği biraz uygulayın. Biraz birkaç şeyi fark edin istiyorum. Tamam. Ondan sonra sizin ilk, yani bir hedef, bir amacınız olmasın. Fakat ilk geleceğiniz nokta merkezlenme, kristalizasyon olacak. Tamam. Ondan sonra odaklanma ve meditasyon gerçekleşecek. Yani siz gözlerinizi kapadınız, oturdunuz, meditasyona oturduğunuz öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tamam mı? Ya öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok değerli arkadaşlar. Merkezlenme gerçekleşecek. Odaklanma gerçekleşecek. Sonra meditasyon gerçekleşecek. Tamam. Meditasyon gerçekleştiğinde zaten ne demişler? Öğrenci hazırsa öğretmeni karşısına çıkarmış. Öğrenci gerçekten hazırsa öğretmeni yok olurmuş. Evet. Tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.